Herkese merhaba. Bugün biraz kamera açısını değiştireyim dedim. Michigan'da birazcık hava soğuk. Birkaç gündür kar yağdı. Baharı beklerken karla karşılaştık. Bugün kar yok ama hava yaklaşık 0 derece civarlarında söylemişlerdi. Mart ayında da biraz soğuk olabilir diye. Burası oldukça kuzeyde. Buranın en kötü taraflarından biri zaten aslında birazcık havaların soğuk gidiyor olması. Amerika'nın bazı başka eyaletlerine göre. Kötü şeylerden bahsetmişken aslında bugün size birazcık böyle kulağınıza gelen, denk gelmiş olabileceğiniz, duyduğunuz, size söylenen bazı olumsuz şeyler hakkında bir takım bilgiler vermek istiyorum. Bunların detaylarına girmek istiyorum. Çünkü bunları bilmenizde fayda var. Bunlarla ilgili biraz daha net bilgileri bence öğrenmek lazım. Çünkü bunların bazılarında haklılık payı da yok değil. Birazcık bunlardan bahsedeceğim. Şimdi sağlık sistemiyle başlayalım. Bununla ilgili zaten bir video yapmıştım daha önce. Detaylarını oradan bakabilirsiniz ama çok uzun lafın kısası. Amerika'da sağlık hizmetleri paralı mı? Evet, paralı. Devlet size bir sağlık hizmeti ücretsiz olarak sunmuyor. Sadece işte son Obama'nın bir health planı vardı. Obama Healthcare diye. Onun bazı şartlarını karşılarsanız belki olabiliyor. Fakat ama bu çok çok hani gerçekten bunu düşkünler için, yani bizdeki birazcık yeşil kart gibi, Türkiye'deki çok böyle fakirler için falan. Yani Amerika'da sağlık hizmetleri paralı mı? Paralı. Pahalı mı? Pahalı. Peki siz sigortalanırsanız ücretsiz veya düşük bir katkı payıyla mı oluyor? Evet. Peki Türkiye'de nasıl? Türkiye'de de böyle aslına bakarsınız. Tek fark şu: Türkiye'de bizden bu sigortayı devlet kendisinin yaptığını ileri sürerek bizden peşin olarak alıyor. Zorunlu olarak kesiyor. Kestiği bu zorunlu sigorta primi karşılığında, ki buna SGK diyoruz, karşılığında da sizin devlet hastanelerinde gidip ücretsiz sağlık hizmeti belli bir kapsama kadar alma hakkınız doğuyor. Çok farklı değil aslında. Yani sadece burada devlet sizden o parayı zorla almıyor. Sizin gidip o parayı vermeniz gerekiyor bir şekilde. Sizin gidip kendiniz sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. Aslına bakarsanız Türkiye'de de biz sağlık hizmetlerinin zaten devlet tarafından bizden zorla kesilen sigorta karşılığında devlet hastanelerinde alınan sağlık hizmetlerinden Memnun olmadığımız için zaten gidip bir üstüne bir özel sağlık sigortası yaptırıyoruz. Yani yaptırmıyor da değiliz. Özel sağlık sigortamız da var bizim. Çok farklı değil o yüzden. Burada da özel sağlık sigortası yaptırıyorsunuz. Sadece sigorta primleri belki daha fazladır, daha azdır. O başka bir tartışma konusu. Ama genel olarak sigortanız olursa ve sigorta kapsamınızı doğru belirlerseniz o sigorta kapsamınızın içerisinde ücretsiz ya da daha düşük primler, daha düşük katkılar ödeyerek sağlık hizmetlerinden faydalanabiliyorsunuz. Aileniz için de aynı şey geçerli. Bu en bariz belki aradaki fark ama bunun dışında çok çok farklı değil. Zaten donanımsal olarak da hiçbir fark bence yok. Yani buradaki hastanelerde zaten devlet hastanesi diye bir kavram yok. Birçoğu zaten vakıf hastanesi ya da işte üniversite hastanesi, özel hastane. Birçoğu da zaten oldukça donanımsal açıdan başarılı. Sağlık sistemi böyle. Yani sağlık sistemi konusunda duyabilirsiniz. İşte orası bir sosyal devlet değil, sağlık hastalanınca ne yapacaksın falan. İnanın Avrupa'dan falan daha iyi bence. Yani Avrupa'da çünkü bir de zaten özel hastane kavramı çok fazla yok. Yani gidip zaten devlet size sunduğu için o hastanelere gitmeniz gerekiyor. Bence buradaki şey daha iyi. Yani sağlık hizmetleri toplamda, dip toplamda bence buradaki sağlık hizmetleri daha iyi. Sadece sigortalanmanız lazım ve biraz evet sigorta primi ödemeniz lazım. Türkiye'de de ödüyoruz. Bu sağlık hizmetleriyle ilgili. Şimdi ikinci bir konu. Bununla ilgili çok denk gelebilirsiniz. İşte mass shooting denen işte okulların silahla basılması, işte ya da toplu ortamlarda birilerinin işte silahla yaptığı yani şeyler, hadiseler duyabilirsiniz. Şimdi özellikle okul tarafından, çünkü en çok çekineceğiniz şey budur. Yani bunun dışında Türkiye'de de belki başınıza, yani Türkiye'de çok güvenli bir ülke değil zaten bu durumlar için ama özellikle okul tarafı insanları tedirgin eden bir şey. Çünkü burada evet yani okul, school shooting, okuldaki bir silahlı saldırı burada çok rastlanan bir durum. Dünyanın geri kalanına nazaran. Bunun da altında yatan bir temel sebep var: silahlanma. Şimdi Amerika, evet bu zaten çekinecek olursanız, evet Amerika biraz da kültürünün getirdiği bir şeyle silah konusunda serbest denebilecek bir ülke. Eyaletten eyalete her ne kadar bu değilse de çoğu eyalette silahlanma serbest. Silah taşımak çok zor değil. Silah taşıma ruhsatı almak çok zor değil.
Silah erişmek çok zor değil. Dolayısıyla silahlanmak burada evet, yani buranın bir kültürü, buranın bir yaşam tarzı. Bunu böyle kabul etmek gerekiyor. Yani insanlar silah taşıyorlar burada. Oldukça yaygın. Şimdi ikinci konuda da şöyle, hani okullarla ilgili olan konuda şöyle. Evet, bu da dünyanın geri kalanına göre burada niyeyse böyle bir hadiseler olayı da çok fazla yaşanıyor. Yani hadiseler de çok fazla yaşanıyor. Ancak şöyle bir şey de var. Bununla ilgili çok fazla çalışma yapıyorlar. Yani bunun gerçekleşmemesi için bununla ilgili çok fazla önlem alıyorlar. Bununla ilgili çok fazla işte öğrencilere bilgilendirme yapıyorlar. Okulların güvenliği çok yüksek. Öyle eliniz kolunuzu sallaya sallaya giremiyorsunuz. Öğrenciniz dahi olsa orada, veli bile olsanız mutlaka önden bir randevu almanız gerekiyor belli saat aralığında. Onun dışında okullara giriş çıkış, çocuğumu hani okula getirdim bırakayım içeri bile diyemiyorsunuz. Biz belki bahsetmiştim. İlk gün çocuğumuzu okula bırakırken bayağı kapıdan bıraktık. Yani çok öyle içeriye falan giremiyorsunuz. Hatta kapıya bile yaklaşamıyorsunuz. Öyle bırakıyorsunuz ve koşa koşa girdi içeri. Böyle bir durum söz konusu. Bana sorarsanız havaalanlarından falan çok daha güvenlik seviyesi yüksek okullarda çok fazla güvenlik önlemi bu konuda alıyorlar. Bu konuda çalışmalar yapıyorlar. Hem yerel güvenlik otoriteleriyle, işte polisle vesaireyle de çok fazla ortak iş yapıyorlar bu konuyla ilgili. Yani evet, böyle bir şey var ama bundan dolayı çok bence korkmayın. Çok çekinecek bir durum çok fazla yok. Bununla ilgili mümkün mertebe çok fazla çalışma yapıyorlar diyebilirim. Yani çok böyle bir şey hadisenin gerçekleşmemesi için oldukça fazla güvenlik önlemi kendilerince alıyorlar. Buradan da tabii şeye geçeceğim. İkinci bir konu da genel olarak suç oranları. Şimdi Amerika'nın bazı şehirleri, bu şehirlerin de bazı bölgeleri, nereye giderseniz gidin böyle, suç oranı çok yüksek şehirler. Yani buralara gittiğiniz zaman suç oranıyla karşılaşabiliyorsunuz. Böyle suç kavramının çok böyle konsantre olduğu yerler var. Suçun çok fazla işlenen işte bizdeki de gibi birazcık ama tabii burada daha büyük bir ülke, daha fazla, daha çok şehirlere yayılmış bir durumda. Bazı şehirlerin downtownları çok güvensiz. İşte bazı şehirlerin downtownlarına geceleri çok fazla giremiyorsunuz. Tabii silahlanmanın, bireysel silahlanmanın çok yüksek olmasının da bunda birazcık payı var. Ya da daha doğrusu silaha ulaşmanın, erişimin kolay olmasının da bunda birazcık payı var. Ama şurada da bunu da şunu unutmamak lazım. Şimdi çok tehlikeli dediğiniz bir yer bile, çok tehlikeli dediğiniz bir downtown bile Ya da bir şehir merkezi bile. Biraz dışına çıktığınızda, biraz suburb'larına çıktığınızda suç oranı sıfıra indiği yerlerle karşılaşıyorsunuz. Ya da biraz böyle hani aynı downtown'un başka bir yerine gitseniz bu sefer suç oranı hiç görmüyorsunuz. Ya da çok az görüyorsunuz. Bir anda düşüveriyor. Ya bunun için dediğim gibi siteler var. Niche.com bunlardan bir tanesi. Gene linkini aşağıya bırakırım. Taşınacağınız yerle ilgili her türlü oranın işte suç oranları vesaire ile ilgili, işte güvenlik, yaşam kalitesi ile ilgili Niche.com'da bilgiler bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla yaşayacağınız yeri birazcık buna göre seçin. Yani ucuz diye gidip de böyle suç oranının çok yüksek olduğu bir yere gitmeyin. Mutlaka öncesinde o bölgedeki suç oranlarını takip edin. İnceleyin. Orada işte yaşam kalitesi nasıl, çocuk yetiştirmek için iyi bir yer mi? Bunun için bile şeyleri var adamların yani. Bunun için bile sıralamaları var yani. Özellikle çocuk yetiştirmek için, hatta küçük çocuk yetiştirmek için ayrı, genç yetiştirmek için ayrı. Bunların hepsi için sıralamaları var. Birazcık bu sıralamalara bakarak karar verebilirsiniz. Suç oranları evet bazı yerlerde çok yüksek ama bazı yerlerde de çok düşük ve nerede yaşayacağınız, hangisini tercih edeceğiniz tamamen size kalmış bir şey. Bununla ilgili de çok fazla merak etmeye gerek yok. Bu Türkiye için de aslında böyle. Yani siz de Türkiye'de atıyorum bir hani Esenler'de, İstanbul'u bilenler için Esenler'de oturmakla tabii ki ne bileyim bir işte Kadıköy'de oturmak aynı şey değil. Burada da böyle. Bir diğer konu şu. Bununla ilgili de çok fazla belki tedirgin olabilirsiniz gelmeden önce. Özellikle Avrupa'ya gidenler bununla ilgili çok fazla şeyle karşılaşabiliyorlar. Problemle karşılaşabiliyorlar. Kültürel farklılıklar. İnsanların size bakış açısı, eğitim sisteminin size bakış açısı. Sonuçta göçmensiniz, yeni geliyorsunuz buraya. Başka bir ülkeden geliyorsunuz. Dünyanın genel konjonktüründe de zaten göçmenlere karşı bir rezistans var, bir farkındalık var. Avrupa'ya gidenler mesela bununla ilgili birazcık sıkıntı bazen çekebiliyorlar. Bununla ilgili birçok videoya denk gelebilirsiniz. İşte Almanya'ya giden ama mutlu olmayan, hani sadece ırkçılık değil kastettiğim şey. Yani kültürel açıdan ya da dil açısından çok mutlu olmayan, oradan işte İngiltere'ye giden vesaire. Bunlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi Amerika peki nasıl? Öncelikle şunu söyleyeyim. Amerikalılar aslında ulusalcı insanlar. Yani bayraklarına çok bağlılar. Her taraf Amerikan bayrağı. Bizdeki gibi yani. Bizde nasıl Türk bayrağı var her yerde. Burada her tarafta Amerikan bayrağı var.
Uluslarına çok bağlılar. Burada asker mesela çok önemli bir şey. Askere gitmek çok önemli bir şey. Askerde olmak çok önemli bir şey. Her türlü o insanları mutlaka onurlandırıyorlar. Bizdeki gibi maçlardan önce buranın kendi Amerikan marşı çalıyor. Herkes beraber o marşı söylüyor. Ondan sonra devre arasında vesaire de molada falan böyle bir asker çıkartıp mutlaka onurlan alkışlatıyorlar falan. Kamuda çalışmak burada özellikle bazı meslekler çok önemli. İşte öğretmenlik, itfaiyecilik bilirsiniz yani hani o laf değil yani. Hani burada çocukların itfaiyeci olmaya hevesleri çok lafta kalmıyor. Gerçekten burada itfaiye çok önemli yani. İtfaiyeci olmak böyle asker polis olmak gibi. Polis burada gene saygı duydukları bir meslek, polislik. Maaş anlamında değil bununla kastettiğim şeyler ama saygı, sosyal statü anlamında bunlar değer verdikleri meslekler. Dolayısıyla da aslına bakarsanız düşündüğünüzde yani bu milliyetçi gibi gözüken adamlar aslında. Ancak şöyle bir durum da var. Şimdi Amerika farklı etnik kültürlerin birlikte oluşturduğu bir ülke. Ve bundan besleniyor. Yani bu farklı etnik kültürlerden, bu farklılıklardan beslenen bir ülke. Meksikalısı, işte Afro-Amerikanı, işte Latini, Asyalısı, Hintlisi, hepsinden farklı farklı bir şekilde beslenen bir ülke. Dolayısıyla da burası aslında öyle çok da düşündüğünüz kadar kültürel farklılıklar olmasına rağmen bunu çok fazla hissettiğiniz bir yer değil. Çünkü burada herkes yabancı. Yani burada siz hani yabancı diye dışlanmıyorsunuz. Burada hemen hemen herkes, hemen hemen değil yani baktığınız zaman aslında herkes bir tarihte başka bir kıtadan buraya gelmiş. Ya evet, Amerikan yerlileri vesaireler var hani buranın gerçek sahipleri belki ama onlar da zaten hani toplumun içinde entegre olmuşlar. Dolayısıyla burada sizden zaten devlet entegre olmanızı beklemiyor. Burada devlet size entegre oluyor. Burada hiçbir şekilde zaten sizin bir etnik kimliğinizin, farklılığınızın önemi yok. Tam aksine bunu devlet destekliyor. Yani bunu kaybetmemenizi istiyorlar. Bundan besleniyorlar çünkü. Burada örneğin mesela çocuğunuzu okula götürdüğünüzde bir devlet okulu bu üstelik. Hani böyle bir international school falan da değil. Devlet okuluna bile götürdüğünüzde, bizim hani kendi okulumuz için söylüyorum. Bir kere zaten gelirken bize şey sordular. Yani çocuğunuzun İngilizce desteğe ihtiyacı var mı? Bunu da şundan yapmıyorlar. Yani hani İngilizce öğrenmeli topluma entegre olmak için. Hayır. Derslerden geri kalmasın diye. Normal derslerine devam ederken bir taraftan da İngilizce sınıfları oluyor.
Ve işte bizim kızımız da bir şekilde İngilizce yani çat pat biliyordu ve dediler ki hayır. Hani buraya geldikten sonra bu baktılar ettiler, böyle bir seviyesine baktılar. Dediler ki bizim için yeterli bu kadar İngilizcesi. Öğrenecektir. Hiç problem değil. Hızlı bir şekilde öğrenecektir. Zaten hani anaokulunda akademik olarak çok fazla bir şey de olmayacak. Hiç dediler şey yapmayalım. Bunu ayrıca bir İngilizce destek sınıfına almayalım. Böyle şeyler var çünkü okullarda. Bizim buradaki başvurduğumuz yani düşündüğümüz tüm okulların mutlaka bir İngilizce destek sınıfı vardı. Ana dili İngilizce olmayan çocukların bir an önce arkadaşlarından geri kalmaması için bu İngilizce farkını destekleyecek, bunu kapatmaları için destekleyecek sınıflar var. Hemen o sınıfların içerisinde bütün gününü orada harcamıyor. Ama belli saatlerde orada o çocukları destekliyorlar. O çocukları bir an önce İngilizcelerini kolay bir yoldan öğrenmeleri için yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ve bunu yaparken de şunu özellikle söylüyorlar. Siz diyorlar İngilizce konuşmayın çocuklarınızla. Siz kendi ana diliniz neyse onu konuşun. Çünkü o çok bir değer. Yani buraya üniversiteye bile başvururken bu üniversite başvuru aşamasına geldiğinizde ikinci bir diliniz olması ya da bilingual olmanız üniversiteye başvururken bir artı. Yani dünya vatandaşlığı çünkü. Ve hangi dil olursa olsun. Yani Türkçe olması hiç şey değil. Türkçe biliyor olması bile o çocuğun o üniversiteye girerken iyi bir Türkçe'ye hakim olması, iyi bir Türkçe biliyor olması o çocuğun üniversiteye girerken bir artısı. Bunu çok önemsiyorlar. Bunu çok gözetiyorlar. Ve dediğim gibi International School olmamasına rağmen bir devlet okulunda bile mutlaka ikinci ayda, üçüncü ay falan sanırım hemen böyle bir işte Multicultural Day diye bir şey yaptılar. Herkes, bütün çocuklar kendi ülkeleriyle ilgili, kendi etnik kimlikleriyle ilgili bir şeyler getirdi. Bir şeyler sundu. Anneler, babalar bir şeyler yaptılar. İşte böyle yiyeceklerini tanıttılar, ülkelerini tanıttılar. Bunlar genelde expat olarak gittiğiniz yerlerde böyle çocuğunuzu international school'a falan gönderirsiniz. Daha hani rahat etsin vesaire diye. Orada karşılaşılan şeyler. Burada devlet okullarında bunu yapıyorlar. Devlet okullarında resmen bu etnik kimliğinizin, yani bu altta yatan gerçek gelmiş olduğunuz ülkenin özelliklerini bir zenginlik olarak görüp bunu her daim tutuyorlar. Ama bunu yaparken de sizi bir Amerikalı gibi yetiştiriyorlar. Yani burada Amerika'nın bir andı var, bizim andımıza benzeyen, işte I pledge myself to the flag of the United States of America falan, Amerika bayrağı kendimi adıyorum falan gibi bir şey. Ya bunu bizim kızımız ilk ayda falan öğrenmişti mesela. Yani çünkü diyorlar ki sen evet hani bir şeysin, bir yabancı bir ülkeden geldin.
Bu etnik kimliğinle beraber sen bir Amerikalısın ve Amerika sevgisini yine bir taraftan da çocuklara etnik özlerini yitirmeden aşılamaya çalışıyorlar. Benim mesela kızıma sorun, sizin ülkenizde, sizin sınıfınızda hangi ülkeden işte Asyalı var mı, işte Hintli var mı falan. Herkes Amerikalı der. Çünkü öyle bir farkındalığı onun şu anda yok. Yani bir taraftan böyle bir farkındalıkları yok. Ama bir taraftan da o etnik çeşitliliği Amerika'nın kendine has bir özelliği gibi zaten oluşturmaya çalışıyorlar. Ve bu çok güzel bir şey aslında. Bunu yapabiliyor olmak çok güzel bir şey. Yani bunu yapamadığın zaman çok maraz oluyor tabii ki ama bunu yapabiliyor olmak, bu kudretli olabilmek çok güzel bir şey. Dolayısıyla buraya geldiğinizde böyle insanların size bakışı, yargılaması falan, yani ırkçılık vesaire falan zaten yok burada. Yani buradaki ırkçılıktan kasıtları Amerika'da gerçekleşen başka konularda oluyor. Başka şeylerde oluyor. Orada farklı problemler var, karşılıklı işler var. Ama genel olarak burada insanların yeni gelen yabancıya karşı tutumu hiçbir şekilde şöyle değil yani. Ya herkes de buraya geliyor yani her doldurduğunuz ülkeyi falan böyle bir şey yok. Ya da işte buraya daha önce gelen sonradan geleni küçümsemiyor. Başka yerlerde olduğu gibi. Öyle bir durum yok burada. Gerçekten ve gerçekten yani eğer kafanızın bir yerinde bence göçmenlikle ilgili en temel çünkü sıkıntı ya da problemlerden biri bu olabiliyor. Yani gittiğiniz ülkede kültürel şok yaşamanız, kültürel zorluklar yaşamanız, hadi kendinizden geçtim o çocuklarınızın bunu yaşaması. Burada gerçekten öyle bir şey karşılaşmanız çok çok zayıf bir ihtimal. Buranın kendine göre başka problemleri var. Okullarda işte bullying olabiliyor vesaire. Hani akran zorbalığı dediğimiz şey. O da burada hani tam olarak bizde çok bunun bir karşılığı var mı yok mu bilmiyorum. Ancak bu da hani ırkınızla ya da geldiğiniz ülkeyle çok bağlantılı mı? Çok bağlantılı değil. Yani bağlantılı olduğu durumlar oluyormuş bazen. Ama genel olarak hani ondan çok bağımsız bir konu bu. Burada yani normal Amerikalıların kendi içinde, beyaz Amerikalıların kendi içinde de bazen şikayet ettikleri bir konu bu. Akran zorbalığı konusu. Ama bu çok ileriki sınıflarda karşılaşılan bir konu. Ya da hani çocuğunuzun ırkıyla çok birebir alakası olan bir konu değil. En azından hani ben bizim için, çünkü biz nereden baksanız gene hani stereotip olarak biraz daha Caucasian dedikleri işte hani daha biraz daha Çok böyle göze batmayan bir şeyimiz var. Onların gözü, yani genel olarak ortalamanın içinde. Dolayısıyla çok fazla böyle problem olacağını zannetmiyorum bu konuda da. Ama genel olarak kültürel anlamda hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Kültürel anlamda bahsetmişken mesela hep sürekli olarak şunu gelip söylerler size işte. Ya Amerikalılar çok bireysel. İşte çok kendi kendilerini yaşıyorlar. Sizi aralarına almıyorlar. İşte siz kendi çevrenizi kendiniz oluşturmak zorunda kalıyorsunuz falan filan. Ya böyle bir şey de yok. İnanın yok. Yani hangisi istisnai bilmiyorum ama ben buraya geldiğimden beri böyle bir şeyle karşılaşmadım. Evet, Amerikalılar evde zaman geçirmeyi, kendi küçük gruplarında zaman geçirmeyi çok seviyorlar. Burası doğru. Buraya geldiğinizde siz de hani bir an önce daha ikinci gün tabii ki burada kapınıza gelip de sizi bir yere şey yapmıyorlar, davet etmiyorlar. Orası da doğru. Ama hani komşuluk ilişkileri var burada. Komşularıyla iyi ilişkiler kurmayı seviyorlar, davet ediyorlar. Bizi işte Easter'da vesaire davet ettiler. Başka şeylerde de mutlaka dahil etmeye çalışıyorlar. Bu birazcık sizin ne kadar burada aktif yaşadığınızla ilgili bir şey. Aktif olursanız, toplumun içinde olursanız, toplumun bulunduğu ortamlarda olursanız o zaman sizle iletişime geçiyorlar. Ama siz yani oturduğunuz yerde kalkıp da birileri sizle gelsin konuşsun istiyorsanız öyle yapmıyorlar yani. Ama bunu ben de yapmıyorum. Yani ben de gidip de yani oturup böyle ben de hiç konuşmayan, etmeyen, öyle bir iletişime geçmeyen birisiyle gidip de bir şey yapmam. Ama burada öyle bir şey yok. Tabii burada toplum içerisinde aktif olmak önemli bir şey. Yani gönüllülük önemli. İşte gönüllü işlerde yer almak önemli. İşte en basitinden işte okul aile birliği gibi şeyler var burada. PTO denen işte bir gruplar var mesela. Bunlarda yer almak, görev almak önemli. Okulun yaptığı bir takım aktivitelerde görev almak önemli. Yani birçok şey aslında toplumun içerisinde çeşitli gruplarla bir aksiyonda bulunmak önemli. Bunları yaptığınız zaman da insanlar sizi kendi içlerine dahil etmeye başlıyorlar yavaş yavaş. Aynı ortamlara girip çıkmaya başladıkça insanlar sizi dahil etmeye başlıyorlar. Bu hiçbir şekilde şey değil. Hani düşündüğünüz gibi böyle işte çok uzak insanlar hiç birbirlerine şey yapmıyorlar vesaire. Ya bununla ilgili de şöyle de bir video var. Yani denk gelirseniz bir diziden sanırım. İsveç'te yaşamaya başlayan bir Amerikalıyı gösteriyor.
Amerikalı her sabah çıkarken evden karşı komşusuna, İsveç'te yaşıyor. Ya işte eşi İsveçli, kendi Amerikalı, İsveç'e taşınmışlar. Karşı komşusuna şey diyor. Onu da linkini atarım aşağıya. Günaydın diyor. Adam şoka giriyor yani. Niye bana acaba böyle bir şey söyledi diye ve eşi kızıyor. Niye şey yaptı? Hayır, pardon, günaydın nasılsın diye soruyor. Eşi kızıyor. Hani niye nasılsın diye sordun? Diyor yani sordum hani karşı komşumuz şey yaptı. Gerçekten merak ediyor muydun bunu diyor. Yo diyor Amerikalı, hani laf olsun diye söyledim, hani bir şey olsun, icebreaker olsun. Biz burada gerçekten söylemeyi istemediğimiz şeyleri söylemeyiz diyor. Yani çok farklı, mesela Avrupa kültürü çok daha farklı bu anlamda. Bunu söyleyebilirim. Onu videonun da linkini atarım aşağıya. Oldukça aslında Amerikan kültürüyle Avrupa kültürünü arasındaki ayrımı çok güzel gösteren bir video. Kültürel farklılıklarda böyle hiçbir şekilde merak etmeyin. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Özellikle de çocuklarınız hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamayacaklar. Okullar ve toplum çocuklarınızı çok güzel kucaklıyorlar. Çok kapsayıcılar. Herkes çok size uymak için hatta belki çoğu zaman çalışıyor. Şimdi okullardan bahsetmişken tabii burada şöyle bir durum var. Onlardan da biraz bahsedeyim. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde okullar lise sona kadar aslında ücretsiz. Yani ücretsiz derken dediğim, daha önce bahsetmiştim videoda, Amerikalılar böyle deyince kızıyorlar. Hayır diyorlar, biz onun vergisini veriyoruz. Evet, yani oturduğunuz evin emlak vergisinin ciddi bir kısmı oraya harcanıyor ve oturduğunuz evin emlak vergisinin ne kadar yüksek olup olmadığı da tamamen birazcık oradaki okulun biraz başarısıyla orantılı ya da oradaki okulun iyi olup olmadığıyla orantılı bir şey. Şimdi dolayısıyla aslında para veriyoruz. Vergi olarak onun parasını ben zaten veriyorum okullar için diyorlar ama yani bizdeki mantıkla zaten ben o vergiyi veriyorum mantığıyla şey diyebiliriz. Peki, okullar ücretsiz. Ama şöyle bir durum var. Üniversiteler ücretsiz değil. Ve hiçbiri değil. Yani hani kağıt üzerinde hepsi ücretli. Ha ne olabiliyor? İşte state university'ler var. Eğer o state'te, o eyalette, eyalet üniversiteleri var. Eğer o eyaletten siz şey yapıyorsanız, katılıyorsanız, o gidiyorsanız orada bir sıkıntı yok. Tamam.
Biraz daha uygun bir ücretle okuyabiliyorsunuz. Ya da ücretsiz değil ama daha uygun bir ücretle okuyabiliyorsunuz. Daha okuyabiliyorsunuz. Dışarıdan oraya geliyorsanız ödediğiniz ücret biraz daha artıyor. Dışarıdan özel bir üniversiteye geliyorsunuz. Ödediğiniz ücret çok artıyor. İşte özel üniversiteye gene eyalet içinden gidiyorsunuz. Gene biraz daha az vesaire ama hepsinde paralı. Mutlaka bir burs almanız vesaire gerekiyor. Eğer parasız okumak istiyorsanız o da çok çok kolay değil. Herkes burs kovalıyor zaten. Herkes burs alabileceği ya da okula kabul edilebiliyor. Yani okula kabul edilmek için bile zaten böyle birkaç tane sosyal aktiviteden falan bir şeyiniz olması gerekiyor. İşte spor olsun, sanat olsun vesaire. Dolayısıyla insanlar burada çocuklar için çok erken yaşlardan itibaren üniversite parasını biriktirmeye başlıyorlar. Ufak ufak kenara atıyorlar bir şeyler. Onların gelecekleri için mutlaka bu yatırımı bir şekilde yapmak gerekiyor. Aklınızda olsun. Hani ileride okuturum nasıl olsa çocuğum üniversitede diyemiyorsunuz. Çünkü üniversite fiyatları da çok ucuz olmuyor. İşte 30 bin, 40 bin, 50 bin dolar daha bile fazla olduğu oluyor. Bir de kalan hayat şeyi bilmem ne falan derken fiyatlar biraz artıyor. Aklınızda olsun. Bu üniversite konusu birazcık böyle. Buradan da şuna geçmek istiyorum. Son konu artık. Biraz uzun oldu bu video ama hayat pahalılığı. Şimdi hayat pahalılığı buradakilerin çok daha önce de bahsetmiştim bundan. Çok kısaca geçeceğim o yüzden. Çok fazla şikayet ettiği bir konu. Enflasyon var vesaire diyorlar. İşte fiyatlar çok arttı diyorlar. Ama dünyanın her yerinde fiyatlar zaten arttı ve genel olarak da zaten bu fiyat artışlarından herhalde Türkiye kadar etkilenmiş bir ülke olamaz. Dolayısıyla benim açımdan bunu dile getiriyor olmak, yani hayat pahalı diyor olmak birazcık açıkçası bana ayıp gibi geliyor benim açımdan. Ama insanlar burada bundan şikayet ediyorlar. Yani hayat çok ucuz mu? Ya, orta şeker diyebilirim. Yani öyle aşırı ucuz bir hayat şeyi burada yok. Evet. Aşırı ucuz bir durum yok. Ama öyle hani birçok şeyde ulaşmak çok kolay. İşte özellikle bazı konularda yani araba olsun vesaire. Temel gıda ya da işte hani ucuzluk olan ürünlere ulaşmak hiç zor değil. Çok kolay. O yüzden de bence bana sorarsınız Amerika'da hayat ucuz mu? Bence dünyanın birçok yerine göre nispeten daha ucuz denebilir. Hayat standardı daha ucuz denebilir. Burada güzel, kaliteli bir hayat yaşamak için çok fazla aşırı bir para ödemeniz gerekmiyor. Ama tekrar söylüyorum, bunu yaparken de şunu unutmamak lazım. Amerika'da birçok şeyin garantisi yok ileriye dönük olarak. O yüzden de mutlaka ve mutlaka bir tasarruf hesabınız olması, bir tasarruf kenara kıyıya bir para koymanızın Mutlaka faydası olacaktır. Evet, biraz uzun oldu. Yarım saat kadar video oldu. Umarım sıkılmadınız. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.